Of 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 of. Oğlum çok iyi maçtı. Çok iyi maçtı ya. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün usta avcı rününü, evet hemen başta söylüyorum abi. Tıkladınız, o gizemli rünü, güçlü rünü öğrendiniz başlıkta gördüğünüz. Bu rün gerçekten hak ettiği değeri görmüyor arkadaşlar. İnanılmaz kuvvetli bir rün ama kimse bununla oynamıyor. Niye bununla oynamıyorlar ben de anlamıyorum. Ya gerçekten göreceksiniz. Gale Force'u 60 saniye yapacağız tekrar. Ben bunu size aylar önce göstermiştim. Yayınlarımda yaptığımda bana bu rünü niye aldığımı sordunuz. Unutmuşsunuz. Ben de bir hatırlatma videosu çekmek istedim size. Arkadaşlar usta avcı, koruyucu meleğin, kalkan yayın, Gale Force'un, ondan sonra başka cooldown'a sahip hangi eşyası hepsinin eşyasını düşürüyor. Yani gerçekten çok güzel bir ürün. Kesinlikle almalısınız. Bir eşyayla da sınırlı değil. Kaç tane aktif eşya varsa hepsini düşürüyor arkadaşlar. 2 level olduk. Aphelios çekiyoruz şu an. İlerleyen aşamalarda size Jhin, Jinx, Tristana, Rüzgar'ın iti alan her karakteri çekeceğim. Şimdi pottan bir yudum şöyle aldık. Tek başıma oynuyorum bugün. Ördekle bir iletişimsizliğimiz oldu. Benim kulaklık kapalıymış Discord'da. Ördeğin geldiğini duymadım. Tek girdim artık. Tek başıma oynuyorum bu videoluk. Şimdi burayı bir ittirelim. Hop tak. Oğlum ya tam Lucian'a tutuyordu. Lux önüne geçti. Okey. Flashlarını aldık abi. Keselim dönme diyor. Kendi kesti valla. Mor ultisi atsam, Q'sunu atsam kesemem. Hasar yetmez. Canlı'nın Q'su tutarsa atacağım. Evet. Hasar tam olarak şu an yetiyordu arkadaşlar. Beklememin sebebi buydu. Garantiye almak. İşinizi garantiye alacaksınız alt koridor oyuncusuysanız. Tertemiz. Bitkinliği atmadım bile. Ördek. Oğlum Aphelios ne güzel oluyor. Rüzgarın Hiddeti'nin olayını yaptım. Usta avcıya.
Ciddi misin? Vay, yakışır.
Onu zaten biz aylar önce yaptıydık kanka. İzleyiciler unutmuş.
Ben de unutuyorum ki kanka. Hepimiz balık hafızası.
Yani sen de unutmuşsun bak.
<laughs> Bir de Jhin oynuyorsun değil mi?
Aphelios.
Ha, Aphelios pardon.
Bir kill aldık bile. Neyse ki çarı seviyoruz ya. Uzaktan Lux Q tutturdu bana kanka. Bir koydum kafasına Calibrum ultisine. Ulan Janna ölüyorsun. Janna öldü yine. Şurayı ittirelim. Moru yakalım. Ups. Ölüyorduk.
Ay ay! Of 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 of. Kanka!
Ne olmuş olabilir ya?
Oy!
Ne olmuş olabilir Adro ya?
Kanka izlerken görürsün ne olmuş olabileceğini.
Yani pompalı ultisi güzel gözüküyor.
Ha, flash'lı Gale Force'lu Mail Force'luydu bu yani. Öyle sıradan pompalı ultilerinden değil yani bu.
Ha.
Herkesin bilebileceklerinden değil yani. Şöyle bir olay yapayım ben. Base'de.
Devam et.
Lan. Aha.
Oha, nasıl sende kaldı? Aman tanrım.
Yani milyonların arkasına. Aa! <laughs> Oğlum.
Ha, benim E var. <laughs> O da nasıl peki?
Şimdi kanka bak. Milyona E veriyorsun, oradan Q atıyorsun ok.
Manam yok ki. Şu an var ama.
Uçsa biz kesiyoruz ki, benim bitkinlik var. Ye Q'yu falan Morgan'dan korkma.
Şu an E atarım.
Uçsa biz kesiyoruz.
Güzel. Aa, sen aldın kill. Diğeri Morgan aldı. E'si yok onun. Evet, güzel.
Word. Ben buna word derim.
Evet.
Tamam, geldim ben buna.
Adro gel.
Uç, uç oğlum. Uç Tris. Farem senin üstünde. Uçmadan. Pink ward atacağım kanka.
Dalcı.
Dalacağız mı?
Evet, double at. Ama stun'ımı
Aha. Gelmiş dedim ama gelecek diye. Bitkinlik 5 kanka, oyala.
öldü.
Bu kim lan?
Kayn da geldi, kaç. Ölmedi Morgana ya. O çok üzücüydü. Canlara bak. Öldüm şu an. Geçmiş olsun.
Yani. Bence güzel. <laughs> Ben memnunum. Ama flash'ımı atmasam, daha zorlasaydım, Kayn'in Q'suna veya W'suna flash atsaydım ne olurdu?
Daha iyi olurdu. Emin ol.
Onu akıl edemedim ama ben buraya word derim hocam. Sana de. Hadi taret. Aa! Taret alıyordu.
Oğlum neden böyle davranışlar yapıyorsun lan?
Okey. Ama Morgana flash attı değil mi? Ölüyordu çünkü. Ben onun ultisini hesaplamıştım. Büyük ihtimal Morgana flash attı arkadaşlar. Eşya kaç saniyeye düştü? Şu an hala 3'te mi usta avcı yükümüz? Kayn'i ve Aatrox'u kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu kim lan?
Öldük kanka. Oğlum Kayn'i nasıl göremedim ve Morgana nasıl bu kadar rahat stun atabildi lan bize? Ultin de varmış. Ördek troll. Bak Aatrox TP atsın, Kayn de gelsin, hepsini keselim.
Morgana,
Nasıl fikir? Bence çok iyi fikir.
Morgana yok. Evet öldü çünkü.
O zaman push dive.
Ben E'yi atacağım onun üstüne sen de al.
E'yi onun üstüne atacaksın.
Aynen. Kalkan olarak değil.
Eyvallah.
Adam da ulti attı. Okey.
Kanka moru yakacağız. Cleanse'i var. Moru ona vursam cleanse basacak.
Tamam. Çok iyi. Ultim var abi. Oy işte bu dediğim combo. Hatta bir tane daha vuracaktın değil mi sen ona?
Çok güzel. Vuruyordu da ona gerek kalmadı. Hayır ölmeyeyim.
Çok iyi.
Kanka hamsi geliyor.
Ultim de var. Ultim de var.
Nasıl combo? Çok estetik durmuyor mu?
Evet.
Şuradan baba bana ne lazım bu oyun? Ninja Tabi lazım mı? Lazım. 3 tane düz duruş odaklı, AD odaklı şampiyonları var. Ninja Tabi alalım abi biz. Dominic Toretto lazım mı? O da lazım olacak. Ebedi'den önce Dominic Toretto'ya başlayalım.
Ha, ha, dal dal dal.
Aldık Aatrox üstüne. Oh eşya kaç?
Çok iyi.
64 yazıyor bak yani. Gördünüz mü? 90 falan değil abi. Usta avcı rününü bilen hala bu eşyayı buff'la oynuyor. Yani sıkıntı yok. Ama bilmeyenler hala 90 saniye oynuyor kanka. Yani onlara artık ne denir yani? 90 saniye oynanır mı oğlum? Mis gibi 60 saniye eşya varken. Koruyucu alırsın 5 dakika değil 3 dakika oluyor. Yani 2 dakika kanka ne kadar önemli lan koruyucu için. Bir de oyun ilerleyen safhalarında.
Zaten ikinci ründen başka ne alınıyor ki?
İşte.
Sen şimdi AQ'ye falan
Kanka orada can çalma ürünü var, bir de bu var. Can çalma ürünü de nerf yedi. Crit gel. Tamam. Ya flash'ı var bunun, hep flash atıyor. Yedim bunu, öldüm. Ay! Ölmedi kanka. Öl artık. Öl Allah'ın cezası adam. Sürekli Morgana'yı denedim. Bunları kesemeyeceğim diye. Morgana ölmüyor. Zhonya basıyor.
Aga be.
Flash atıyor. Bir can kaçıyor. İnanılmaz tilt oldum Morgana'ya. Yatmadı bir kanka adam ya. Luxury. Kanka bu ne?
Kanka
Aa! Aa! Eray ben iyiyim.
sen öldün diye sana kalkan atayım dedim.
Helal de oğlum. Adam 700 mü doldurdu, ben mi yanlış gördüm demin?
<laughs> Öleceğim diye. Öyle bir şey de. Ulan ben de ölmek uğruna kesersin diye düşündüm.
Ben çıktıydım zaten şeyden.
Ay koşarsın diye.
Morgana'dan.
Ben daha çünkü item bas W'da bastım o sırada sana. Ne bileyim dalıp kesersin dedim.
Oğlum ben dedim kaçıyoruz. Çattan falan vermiyormuşuz zaten ama. Aha.
Evet, keselim. Evet.
Aha!
Oy! Tamam, çok iyi oldu.
Çok güzel.
<laughs>
Usta avcı 5'te 5. Allah belanı vermesin. <laughs> Ölüyorum lan.
Tamam çık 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 artık. Öldüm.
Öldüm. Flash yok kanka Word. Hadi asist oradan. Oradan bir asist alsam. Alamıyorum. Olsun kanka. Geliyorum, bulut fena vuruyor kanka. Tamam bundayız. Kanka merhaba. <laughs> Nereye kaçıyorsun hamsi?
<laughs> Gel bulut alalım.
Alalım.
Alev ruhu da çıkabilir yani.
Ne diyorsun? Alev ruhu mu çıkıyor?
Yani. İkisi de işimize yarıyor. Ya okyanus ya alev.
Bak ejderi kesiyoruz. Alev logosu belirdiği saniyede ekranda 400 RP çıkıyor. Nasıl anlaşma?
Aha, izleyiciler şu an hemen şey yapıyor.
Hemen LoL'ü açın. Alev çıktı an 400 RP. Aa. Oğlum biz umut vermeyi sevmeyiz.
<laughs>
400 RP yine geldi. Gir hemen, gir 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 gir. Kodu gir. Tek kullanımlık. İlk giren aldı. İlk giren aldı. İlk giren aldı. İlk giren aldı.
Rezalet.
Oğlum ben her türlü RP veririm. Beni bilen bilir.
Ben alamadım. Ben alamadım. Dolandırıcısın.
Morgana! Öl lan artık! Tamam kanka. Kanka katil hamsi buralarda. Eşya zaten geliyor hemen. Ya bunun zonyasını kıracağım kanka. Eninde sonunda öyle olacak. Aha. Bak bak ağır yarayı bir açıyorum hemen kaçıyor Kayn kanka. Üstü kırmızı oldu mu?
Yok ki.
Hayır bu hamsi nasıl bana tutar?
Hiçbir şey olmaz.
Yattın aşağı oğlum hamsi. Aha kanka Kayn'e bak. Çakal Kayn. Attım buna da sana. Kimse bakmıyor ama ona. Kanka bir combo var, onu göstereyim mi?
Göster bak.
Şimdi bak ama dur, Kayn var. Kayn olmasa Tristan üstünde bir deney yapacaktım da. Kayn geldi. Yapayım mı? Ben kill aldım ama sırf göstereyim diye öldüm. Kanka siz keser misiniz oraya? Kesemiyorsunuz galiba. Evet, sırf arkadaşlara havli combo yapayım diye takım savaşını sattım mı galiba? Pek sattım gibi durmuyor Nos. Vallahi çok. Oh Nos'a bak, ayı Nos. Mesela onu buffla. <laughs> Of Eray ya oğlum.
Buff vereceğini düşündü ya.
İnanılmaz bir çarsın kanka, biliyorsun değil mi?
Aha aha hadi hadi go. Hadi hadi. Deli yazıyor sana.
Kanka kaçmasın ama bu penta benim hakkım. Flash 8 saniye. Eray ölme lan. Ya Eray adam senden oraya geri geçecek. Orada da ben varım. Poppy sen de o pentayı çalacak tip var.
Hadi.
Penta 5'te 5.
Ama 5'te B.
Bir de pompalıyla da bir tur atalım kanka. Kırmızı beyazla yaptık. Bir tur da pompalıyla ama 50 mermiyi nasıl yakacağım ben? Baronda yakarım anca gel. Oğlum bizim takım öldü. Nasıl AFK baron gidecek Eray. Gel baronu biz alalım gitmesin. Baksana 800-800 vuruyoruz kanka. 600 aha oy. Geldim. Hadi 2 ve 5'e gidiyoruz. Flash'ım var kanka. Ebedi yeni bitti. Önceki fight yoktu. Atar mıyız 2 ve 5 bu arada?
Atarız atarız. Ama Fizz'in ultini yeme.
Öldüm lan. Sen Mikel mi bastın Fizz'in ultisini yedikten sonra?
Evet. Evet ama çalışmadı.
Çalışmadığını görmüş oldun değil mi?
Çalışmadı. Niye çalışmadı ben de anlamadım.
Bu konuda seninle iddialaşmıştık. Çalışmıyor çünkü.
Çalışıyor.
Kaçabilecek misin? Oğlum Nasus yok lan. Maçı kaybetmiyor.
Ya nereye kaybediyorsun sanki?
Kane'i kesemez onlar. Aatrox'u da kesemez. Onlara ben lazımım. Pompalı tamam, mermilerim var. Flash'ım da var. Ben şimdi oynar kazandırırım arkadaşlar. Bir doyayım da. Allah! Pink Deluxe galiba.
<laughs>
<laughs> Gördün mü? O zaman karışık.
Ya şöyle şu itemin bittiği zaman git sat fani hatıratını kanıtlamış al.
Ya, ayakkabıyı satıp alırım kanastırmışı.
Fani hatıratı da satabilirsin ya. Çok mühim değil o.
O dursun oğlum. O nasıl iş yapıyor kanka? Sen şaka mı yapıyorsun? O eşya oynatıyor bize şu an oyuna.
Benim oğlum verdiği ağır yer etkisini ben direkt vereceğim zaten.
Aldın mı sen?
İşte aldıktan sonra diyorum ya.
Anladım anladım.
4 300 gold alayım.
He anladım.
Kalkanla beraber 160 ağır yer etkisi uygulayabileceğim. O yüzden diyorum. Helal.
Kanka hopluyoruz.
Kim hopla? Ha, ben büyütmüşüm ama.
O ölüyorum lan.
Vur kanka vur vur.
Gromp da yok. Kanka kaçıyorum ben. Ayakkabı satıp koruyucu geçtim mi peki?
Geçtin mi?
Geçtim. Çünkü onun da cooldown'u çok az. Burada bak 300 yazıyor. Eşya devreye girsin. Bakın bakalım kaç saniye abi. Buna vurayım mı?
Vur vur.
Bence iyi takas. Poppy geldi. Hamsi nerede? Hamsi çok tehlikeli. Allah belanı vermesin. Tamam eşya 60 saniye zaten geri geliyor.
Tamam girelim ya girelim. Şu an girebiliriz.
Girelim. Basma basma.
Burada bak. Tehlike yok.
Basmayın ha.
Fizz ultisi geldi bu arada.
Benim eşya 19. Benim eşya 19. Dikkat. Bir penta daha geliyor. Hissettim bu arada.
Hı hı.
Lux. Aha.
Go vur vur koş koş.
Hız yok. Var mı senin?
Verdim.
Kanka biraz daha. Önce kuleyi alıp sonra adamı almak nasıl bir krallık acaba? Oğlum çok iyi maçtı. Çok iyi maçtı ya. Arkadaşlar ben bu videoyu kanka 4000 like istesem çok mu isterim?
Güzel. Bir tık çok ama atabilirler.
Ben istiyorum ya. Ben istiyorum abi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Kayıt açmamışım deyip Eray'ı trollemek isterdim.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
72K hasar. AFK'lı oyun 72K hasar vurmuşuz. GG VP.
People talking, let them hate. Rain upon